Enval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve,
Sırrı ihlas ile iştirak şartları var. Sonra
ve sırrı uhuvvet ile tesanüd.
Sırrı uhuvvet ile tesanüd. Şimdi e, ihlas gayr ile muameledir. Kalbin Allah'a teslimiyetinin dışında gayr ile muameledir ihlas. Çevresiyle alakası nispetinde insan ihlas. Çevreyle ölçülür yani. İnşallah siz tam ihlasa muvaffak olursunuz, ben de tam ihlasa sokarsınız. Doğru söylüyor. Bir insanın insanlarla ülfet ve ünsiyetine bakması kendisinin o meseledeki samimiyetinin ölçüsüdür. Feragat ve fer, feragat mesleğidir yani. Feragat mesleğidir. Yani e, dediğim dedik cinslerin ihlasla hareket etmesi mümkün değildir. Karşılıklı fedakarlıktır yani. Karşılıklı fedakarlıktır. Elbette sen bu odanın bir tertibi, yani sana kalsa başka yaparsın yani. Bana kalsa ben de başka yaparım. Ona herkes, her insan adedince tedbir ve tertip vardır. Burada ölçü ne? Her biri öbürü ne? Kendi hesabına feragat gösterecek. Kardeşim tamam sen dedin ya, tamam. Oldu bitti. Aksi halde olmaz. Kalp kırıklığı en azından. Mesleğimizde hak kalp kırıklığı olmuş, hak kafasını yarmışsın. Hiç farkı yoktur. Hiç farkı yok. Günahta eşittir bunlar. Ha kafasına vurmuşsun bir şeyine yarmışsın, ha kalben ona kırılmışsın. Aynı şeydir. Manevidir bu işler. Onun için ihlas diğer insanlarla olan muamelet meselesidir yani. O kalbindeki Allah'ın inayetiyle buraya münafığın buraya gelmesinde bir işi yok. Yani karı yok. Onun için buraya münafık falan girmez. Kalbi münafık, kalbi nifak. Geriye kalıyor zahiri ihlas. İhlas da gayriyle muhabbet esası üzerine teşekkül mesai. Öyle demiyor mu?
Enval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüd.
Evet. Tesanüd, sırrı uhuvvet ile tesanüd. Yani zoraki değil, severek, severek, severek. Tesanüdü severek yapmak lazım geliyor. Yoksa öbüründe kalbi sıkıntı var orada. Yani o, o kalp daha kalpte yapmış, ha dışta yapmış. Farkı yok onun. Onun için kalpten ve kafadan e, şeyi muhalefeti kaldırmak lazım geliyor.
Kalpten ve kafadan muhalefeti kaldırmak lazım geliyor. Muhalefet yok. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Tesanüdü uhuvvet ile, sırr-ı uhuvvet ile meydana gelir. Yoksa e, eğreti e, neyse Allah müstahakınızı versin. Hadi ben karışmıyorum. Bu bir şey değil ki. Bu herkes yapar yani. Bu, bunun ihlasla alakası yok. Muhalefet olmasın diye bir şey söylemedim. Öyle değil o. Seve seve, muhabbetle. O kardeşim benden daha iyi düşünüyor. Tamam. Ama demire kömür demiş. Belki de demir kömürdür yani. Belki de demir kömürdür. Teslimiyet böyle olacak. Sırr-ı kuvvet ile tesanüd. Severek, muhabbet ederek, arzu ederek, hakikaten feragat ederek. Hafız Ali Efendi ne diyor? Nasıl olmuş hadisesi? Bir yeni talebe, yeni Risale-i Nur'a intisap etmiş, yazı yazmış. Hafız Ali Efendi ikisi, ikisi kendi yazısını ve onun yazısını üstada götürüyor. İkisi de bir aradalar. Üstad Hazretleri ikisinin yazısına da bakıyor. Maşallah kardeşim diyor. Hafız Ali, Allah sana iyi bir talebe vermiş. Bu seni geçer diyor. Bu seni geçer. Hafız Ali Efendi seviniyor. Üstad diyor ki kalbine dikkat ettim. Hakikaten seviniyor diyor. Kalbine dikkat ettim. Hakikaten seviniyor. İşte bu. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd bu. Herkes kendisini çok kolay ölçüye vurabilir. Çok kolay. Kardeşi adına ne kadar severek feragat edebiliyor yani. Severek. Feragatın en büyüğü de fikir noktasındadır. Feragatın en büyüğü de fikir noktasındadır. Anlayış noktasındadır. Tedbir noktasındadır. Bu kardeş senden daha iyi yapar bu işi. Dediği zaman elde metre var. Hakikaten seviniyor mu? Yoksa eğreti yüzünden sırıtıp geçiyor mu? Bu kimmiş ki gibi. Veya bir kıskançlık veya bir haset mi oynuyor? İşte sana ölçü. Risale-i Nur'daki derecem bu. Risale-i Nur'daki derecem bu. Çok zor iş. Çok zor iş. Söz hakkı yok. Çok zor iş.
Evet. Ölçü bu. Her bir mesleğin lazımı vardır yani efendiler. Her bir mesleğin lazımı vardır. Bu mesleğin lazımı bu. Lazımlarından biri bu. En mühimi de bu. Ya kardeşim işte yanlış yapıyor. Bu bilmem ne yapıyor. Bilmem ne diyor. Evet. Yani kardeşhane yine muhabbetle, samimiyetle. Ağabey acaba böyle bir şey var mı? Baktın şey yok, ısrar var. Şöyle, tamam abi tamam. Hiç sıkıntı, sıkıntısız ama. Kalbi muhalefet bırakmadan. Tamam abi. Tamam o öyle dedi. Böyle olur. İnsan e, şey yapıyor. Bu nefis insana oyun oynuyor çok hususlarda. Efendim işte prensip sahibi olmaktır. Yok bilmem ne etmektir. Yok bilmem ne etmektir. Ya dava uğrunda şu prensibi prensibi bırakın be kardeşim ya. <laughs> Prensipin ne bir şeysi ya. Ya şuna bir teslim ol ya. Gömleğini yırt, at, gir içine işin ya. Suyun içine dalan adamın yerinde neresine kuru kalırsa sen de prensibin o kadar kalsın. Külliyetle ona dalmak lazımdır. Külliyetle ona dalmak lazımdır. Onuncu, onuncu nota. Birinci iş bu. Birinci iş. Birinci iş. Külliyetle ona dalmak lazımdır. Külliyetle suya, havuza gir. Ondan sonra çıktığın zaman buramda kuru mu kaldı? Şuramda yaş mı kaldı? Buramda bilmem ne mi oldu? Yani orada ne kadar kuru yer kalmışsa sen de prensibin o kadar sende kalsın. Nefis insanı aldatıyor. Nefis insanı aldatıyor. İşte ben titizimdir, işte ben bilmem neyimdir, işte ben bilmem neyimdir. E, herkes titizliğini devam ettirecek. Herkes prensibini devam ettirecek. Herkes bu ter, terbiye denilen şeyin, bu metodik terbiyelerin, bu irşat silsilelerinin manası nedir ki yani? Manası nedir? Herhalde Hazreti Ömer Efendimiz yine celalliydi. İslam'dan evvel. Yine şahametliydi. İki Ömer'den biriyle Rabbim iki Ömer'den biriyle bu dini takviye et diyecek kadar seçili iki Ömer'den biridir yani. O kadar mümeyyiz vasıfları var. Ama İslam'a girdikten sonra onun hepsi gitti. Teslimiyete kalboldu o. O tamamın tamamı teslimiyete döndü. Teslimiyette şecaat. Teslimiyette feragat. Teslimiyette adalet. Ferdiyet gitti. Ferdiyet gitti. Ve gitmesi lazım. Terbiyenin manası bu zaten. Terbiye yoksa peygamberler herkes kendi bildiğini okuyacaksa peygamber neye geldi? Herkes kendi bildiği ona Risale-i Nur'a geldi. Herkes kendi bildiği Mevlana Halid Zülcenahin neye geldi?
Bu Risale-i Nur'un ana noktası bu efendiler. Ana nokta. Bu noktada kusuru olanın malumattan ileriye bir kazancı olmaz Risale-i Nur'da. Malumattan ileriye bir kazancı olmaz. Ana nokta bu. Kurtuluşumuzun noktası bu. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Mesleğimiz muhabbet, mesleğimizde rabıta muhabbet esası üzerindedir. Uhuvvet, muhabbettir yani. Bir de rabıta muhabbet rabıtasıdır. Sevmek, nefret etmemek, kızmamak. Kızarsın, bir ne dersin, insandır. Çapı vardır ama götürme, ileriye götürmemek, derinleştirmemek, hemen derhal dönüş yapmak. Kusurundan derhal dönüş yapmak. Yok efendim işte e, birisi geliyor, biraz temayüz edince oradan iftihar etsene ya, ondan iftihar etsene sen. Senin işin bu. Senin işin bu. Birisi gelmiş daha güzel yapıyor. Ne kadar güzel. Ne kadar hoş bir şey. Bizim e, camia bu özelliği kaçırdı elinden. Bizim camia bu özelliği elinden kaçırdı. Yanlış yaptılar. Yanlış yaptılar. İstidatlar inkişaf imkanı bulamadı. Nur camiasında istidatlar inkişaf imkanı bulamadı. İstibdat altına alındı. Fikri istibdat, hali istibdat. Tenasüp, tesanüdün esası birbirine münasip vaziyet almak. Birbirine münasip vaziyet almak. Muhabbetle, sevgiyle, birbirini severek, iftihar ederek. Hafız Ali'nin evet bu his diyor kardeşlerimin arasında e, inkişaf edeceğinden dolayı çok ümit var oldum. Çok ümit var oldum. İnşallah bu his bütün kardeşlerimiz arasında inkişaf eder. Çok ümit var oldum. Kalbine dikkat ettim, hakiki seviniyorum.
Kendisini geçeceği için. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Hiç kimsenin senin hakkında şehadet etmesi, şehadet beklemene, senin hakkında şehadet beklemene lüzum yok. Metre sende. Metre sende. Etrafında ne kadar uyumlusun? Çevrende ne kadar uyumlusun? Bu meselede de nasibin o kadardır. Risale-i Nur meselesinde nasibin o kadardır. Buna misaller çok. Buna misaller çok. Reşha misal, nar aşk ile hafif bir hararet girdi mi içine tebahür eder, havaya karışır. Ondan sonra reşha misal olan şeyi göremezsin ki onda enaniyet bulasın. Karışıverir. Tamam, hemen. Bitti. Onun işi tamamdır. Ama zehre misal, katre misal, onun alayışı var, debdebesi var, o hitabeti var, anlayışı var, ilmi var, fazileti var, kemalatı var, elektrikçilik bilir, bilmem nelik bilir, bilmem necilik bilir. Aynen o güne dönen çiçek gibi. Bin türlü renk var üzerinde. Ama ne diyor ona? Sen Allah'ı bulamazsın diyor. Sen Allah'ı bulamazsın. Onun hakkındaki son hüküm budur. yirmi dördüncü sözde. Sen Allah'ı bulamazsın. Katre misali de onu söylüyor. Felsefeyle Allah'ı bulmaya çalışanlara. Sen o katre-i dürbün, beyin dürbünüyle diyor Allah'ı bulamazsın. En çok işte binen neye binersen, aya gidersen, hepsi emeklerin boşa gider. Boşa. Sen Allah'ı bulamazsın. Felsefecilikle dini yaşamaya çalışanlara. Felsefe lazımdır. Din felsefe değildir. Din nakildir. Din yaşandığı gibi yaşamaya çalışmaktır. Felsefe değildir. Netice-i kelam sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. Sırr-ı uhuvvet ile tesanüd. İşin aslı. İşin aslı. Cenab-ı Hak bu meselede hissemizi ziyade eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin.